Ermeni alfabesi 5. yüzyılda Mesrop Maştots tarafından Sasani ve Yunan alfabeleri kullanılarak Ermenice'nin dil özelliğine uygun bir şekilde bir alfabe yaratılması şeklinde ortaya çıkıyor. Türk alfabesi açısındansa Türkçe için bu çok uzun tarih boyunca işte dini, daha çok dini tabii ki ama ticari ya da coğrafi ya da siyasi etkenlerle çok fazla farklı alfabenin kullanıldığını biliyoruz. Bunlardan örnek vermem gerekirse işte Köktürk, Soğd, Uygur, Mani, Brahmi, Süryani, Grek, Arap, İbrani, Ermeni, Kiril, Latin gibi pek çok farklı coğrafyada, hatta aynı coğrafya içerisinde farklı alfabelerle metinler üretildiğini ve bu alfabelerin kullanıldığını biliyoruz. Burada sağ bu tarafta gördüğünüz metin Süryani harfli Türkçe. Diğer metin ise Grek harfli Türkçe olan metinlere örnek bir görsel. Diğerlerini de örneklendirebiliriz tabii ki. Ama böyle bir farklı alfabenin kullanıldığını, birçok alfabenin kullanıldığını öncelikle bilmemizde fayda var.